Servisler hakkında şimdiye kadar server, service server ve service client yazmayı öğrendik. Şimdi gelin sizlerle birlikte servislerle hata ayıklama ya da servisler hakkında detaylı bilgi alma, terminalden bu bilgileri öğrenmeyi e, öğrenelim sizlerle birlikte. Bunu zaten önce önceden yapmıştık. Hani ros iki node list deyip o anda çalışan node'ları listeliyorduk falan. Yine aynı şekilde bir işlem yapacağız. Mesela ros iki service dedikten sonra iki kere tab'a basarsanız size e, öncekilerde olduğu gibi çağırabileceğiniz common, command line tool'ları, terminal komutlarını gösterecektir. Biz ne yapıyorduk? ros iki biraz işte önceki derslerimizde yapmıştık bunu. ros iki service list deyip o an çalışan servisleri listeleyebiliyorduk. Şu an mesela çalışan yok. Hemen bir tane serverımızı çalıştırdık mı? Gördüğünüz gibi burada çıkıyordu. Bu alttakiler bizi ilgilendirmiyor. Bunlar neydi? E, ros ikinin buradan gelen parametreleri alması için çalıştırdığı servisler. Bizi ilgilendiren bizim kendi servisimiz. Ne yapabiliyorduk başka? ros iki node list çalıştırıp buradan işte bizim işte burada çalıştırdığımız node'un ismi buydu. Ardından ros iki node info add to in server node dediğimiz zaman burada bizim mesela servis serverlarımızın altında bu node'un çalıştığı, çalıştırdığı servis server'ı burada gördüğünüz gibi bulabiliyorduk. Veya şunu yapabiliyorduk. Şimdi biz bu add to ins olduğunu biliyorsak ros iki service type dedikten sonra add to ins dersek bu add to ins e, servis server'ının hangi e, tipte bir veri yayınladığını e, ya da işte hangi servisi yayınladığını görebiliyorduk. Böyle enterladığımız zaman example interfaces S R V add to ins servisini buradan işte alıyormuş ve buna bir cevap gönderiyormuş. E, mesela bunun ne, e, bu servisin içeriğini görmek istiyorsak ne yapıyorduk? ros iki interface show diyorduk. Example interfaces S R V add to ins dediğimiz zaman da burada da bu servis tipi hakkında bize bilgi veriyordu. Bunun dışında başka bir e, yöntem de R Q T. R Q T'yi çalıştırdığımız zaman, şimdi buradan tabi R Q T graph direkt açıldı ama şimdi bunu kapatırsak buradan plugins'ten servisler kısmında Service Caller var. Bunu açtığınız zaman buradan da servislere istek atabilirsiniz. Şimdi hani bizim burada iki tane girdi var ama biz ileride kendi servis tiplerimizi yazabil-, yazmayı öğrendiğimiz zaman burada hani e, custom servis yazdığınız zaman burada bir sürü farklı değişken olan şey olabilir. Hani bunu buradan hani biz normalde şey yapıyorduk burada.
R O S iki service call dedikten sonra mesela add two ints dedikten sonra burada bir hangi servis tipini yazacaksak onu yazıyorduk. Ardından da iki tırnak açıp arasına süslü parantezin arasına a eşittir beş diyorduk mesela. B a eşittir değil, a iki nokta üstte beş, b iki nokta üstte iki dediğimiz zaman enter'a bastığım zaman ben buraya bir istek atmış oluyordum terminalden. Şimdi hani e, buraya bu şekilde istek atıyoruz ama hani biz burada iki tane değişken var. Ama biz kendi yazdığımız bir e, servis tipinde burada onlarca veri olabilir. Bunu böyle tek tek yazmaktansa R Q T'den buradan açıp mesela ne diyelim yediye dokuz dediğiniz zaman ardından şurada call var. Call'a bastığınız zaman bakın burada direkt burada da görüyorsunuz zaten bizim burada servis isteği atıldığını ve burada da altta da cevabını görüyorsunuz. Bu, bu şekilde de R Q T ile de çok kolay şekilde servislerinizi doğru çalışıp çalışmadığını veya işte hangi verinin ne zaman geldiğini falan kontrol etmek için kullanabilirsiniz.